Merhabalar, bugün sizlere bir balkon konuşması yapalım dedik. Neden balkon konuşması? Çünkü şu an balkondayız. Bu güzel havada, oksijeni bol, temiz havada ve maskesiz ortamda sizlere birkaç şey, birkaç cümleyle mesaj verelim dedik. Mesajımız şu, her gün iletişim halindeyiz, her gün insanlarla diyalog halindeyiz ve her zaman insanlara iletişim içerisinde bulunduğumuz vakit bazen ricada bulunuyoruz, bazen bir istekte bulunuyoruz, bazen onlardan yardımını talep ediyoruz. Bu tür durumlarda üslup çok önemli. Üslupla konu birkaç şey değinmek istiyorum. Üslup maalesef iyi kullanılmadığı vakit istediğimiz o hedefe, istediğimiz o ricaya ya da bir isteğimiz varsa o isteğimizi güzel bir şekilde karşılayamamaya durumuna bizi getiriyor. Çünkü insanlar kibar, ondan sonra nazik bir şekilde kendisinden bir rica yapıldığı vakit kırmamaya yönelik olarak yani kırmamaya özen gösterirler. Ama siz sanki onda hakkınız varmış gibi, siz sanki onda bir adamın karşıdaki kişinin mecburmuş gibi o bilgi vermeye ya da yardımcı olmaya mecburmuş gibi bir üslup ile karşıdaki kişiden bir yardım talep ederseniz tabii ki elbette ki o kişi sizin o talebinize olumlu bir cevap vermez. Bu boyutuyla olaya baktığımızda bir şey insanlar içerisinde diyaloğa girerken bir ricada bulunurken daha güzel bir şekilde güzel bir üslupla karşıdaki kişiye hem kendimizi iyi bir şekilde ifade etme babından olsun hem de karşıdaki kişinin değerlerine saygı duyarak, o bilgisine, o kişiliğine saygı duyarak güzel bir şekilde hürmeten bir şeyler istemek gerekiyor. Bu boyutuyla biz bazen aynı insanın aynı istek, mesela biz iki farklı insan düşünün, aynı şeyi isterler sizden. Birine evet dersiniz, birine hayır dersiniz. Aynı gün içerisinde o da olabilir. Neden? Çünkü istemiş olduğu tarz, istemiş olduğu üslup insani değildir ya da işte kibar değildir. Çok da nazik bir tavırda olmadığı için biz de onların o üslupların isteklerine ne yapıyoruz? Olumlu cevap vermiyoruz. Bu boyutuyla bizler de her halükarda yani herhangi bir kamu kurumuna giderken, herhangi bir insanla iletişime geçerken veyahut da herhangi bir ortamdayken insanlarla iletişim halinde bir şey istediğimiz vakit hemen güzel bir şekilde, güzel bir üslupla o kişiye saygı ve değer vererek istemek en doğrusu ve bu da bütün kapıları emin ol açıyor. Benim bu konuda aktarmak istediklerim bunlar. Kısa bir şekilde ifade etmek istedim. Kanalımı takip etmenizi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı akşamlar.